Bir kişi evine gelen bir hırsızı yatak odasında öldürürse herhangi bir ceza almaz mı? Türk Ceza Kanunu'na göre bir kişi kendisinin veya bir başkasının canına, malına, ırzına karşı gerçekleşen haksız bir saldırıyı bertaraf etmek için gösterdiği karşı saldırı herhangi bir suç oluşması halinde dahi cezalandırılmaz. Bu durumun adı meşru müdafaa halidir. Meşru müdafaa halinin oluşumu için dikkat etmemiz gereken unsurlar: haksız bir saldırı olmalı, gerçekleşen veya gerçekleşmesi kesin olan bir saldırı olmalı ve verilen tepki saldırıyla orantılı olmalıdır. Size sopayla saldıran bir kişinin saldırısını bertaraf etmek için belinizdeki silahla o kişinin kafasına basarsanız, size sopayla saldırmış bir kişi saldırısını sonlandırmış ve olay yerinden uzaklaşmışsa, o olayın akşamında o kişiyi evinin önünde bulup yara vermişseniz bu meşru müdafaa hallerinden sayılmaz. Evinize haksız bir şekilde girmiş hırsızın saldırısını daha az şiddet kullanarak engelleyebileceğiniz onlarca imkan varken siz onu öldürmeyi seçmişseniz bu da meşru müdafaa hallerinden sayılmaz. Efsanemizde anlatılan yatak odasına girme hikayesi olayların son raddeye geldiğini, kişinin hırsızı öldürmekten başka herhangi bir çaresi olmadığını göstermektedir. Eğer siz yukarıda saydığımız meşru müdafaa şartlarını denk getirebiliyorsanız, evinize gelen hırsızı evinizde duş alırken bile yakalayıp yatırsanız ceza almazsınız.